Herkese merhabalar. Yeni videoyla karşınızdayım. Öncelikle Fenerbahçe ile başlayacağız. Gündem çok yoğun. Bir numaralı konu başlığı Kerem Aktürkoğlu. Benfica'da oynayan eski Galatasaraylı milli futbolcu Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe ile anlaştığı söyleniyor. Kerem ne kadar iyi futbolcu olsa da mental olarak taraftarların baskısından etkileniyor. Fenerbahçe taraftarı arkasında durup desteklerse gene aynı performansını göstereceğini düşünüyorum. Ama tabii ki Fenerbahçe'nin öncelikle Benfica ile anlaşması gerekiyor. Bakalım bu transfer gerçekleşecek mi, merakla bekliyoruz. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ndeki ön eleme oynayacağı takım Feyenoord. İlk maçta beraberlik olabilir. Ama ikinci maçta Fener'in turu geçeceğini düşünüyorum. Fenerbahçe ile alakalı önemli konu başlıkları bu şekildeydi. Şimdi ise Galatasaray'daki gündem maddelerini değerlendireceğim. Galatasaray geçtiğimiz günlerde Lazio ile bir hazırlık maçı yaptı. Eksikleri görmesi açısından bir prova oldu. Bence Galatasaray'ın kaleci, sağ bek, orta saha transferi yapması gerekiyor. Tabii ki bir de stoper eksiği olduğunu düşünüyorum. Osimhen ve Sané çok iyi transferler ama bunların anlam kazanabilmesi için bu transferlerin yapılması lazım. Sağ bekte Saşava ihtimalini yüksek görüyorum. Abdülkerim'i zorlayabilecek sol stoper şart. Orta sahada yabancı kontenjanından dolayı 23 yaş altı oyuncu alınabilir. Galatasaray'da gündem bu şekilde de Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş'ta en ciddi aday Ndidi. Defensif orta saha oynayan oyuncu. Sakatlık yaşamazsa eğer çok faydalı olacaktır. Beşiktaş ayrıca Konferans Ligi elemesinde sen bir dakika. Ne değişik bir takımı ya. Sen Patricks'le karşılaşacak. Beşiktaş'ın turu rahat bir şekilde geçebileceğini düşünüyorum. Futbolda gündem bu şekildeydi. Gelişmeler oldukça karşınızda olacağım. Beğendiyseniz kanalıma abone olup fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. O zaman görüşürüz.